Merhaba arkadaşlar, milli takım kariyerimizin beşinci videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz diğer videoda gruplar belli olmuştu. Grubumuzda Arabistan, Almanya, Uruguay ve biz varız. İlk maçımızı Uruguay'la, sonraki maçımızı Almanya ile ve son maçımızı Arabistan'la oynayacağız. Bizim hedefimiz Almanya büyük takım. Tamam, Almanya'ya karşı belki bir yenilme, yenilgi olabilir, bilmiyorum. Ama Arabistan ve Uruguay karşısında mutlak galibiyet mottomuz arkadaşlar. Başka çaremiz yok açıkçası. <clears throat> İlk maçımız dediğim gibi Uruguay'la. Hemen size şöyle <clears throat> bakalım maçın hava durumu nasılmış. Arkadaşlar maçı şöyle demin, demin göründü. Tekrar görünecek. Maçı birde oynayacağız. Saat birde Katar'da. Maç saatinde sıcaklık otuz derece olacak. Bildiğiniz öğlenin sıcağında maç yapacağız. <clears throat> İnşallah bizim için hani daha <clears throat> sıkıntılı bir durum teşkil etmez bu durum. Oyuncularımız, oyuncularımızın e, dayanıklılıkları falan gayet iyi seviyelerde. Fakat hani otuz derece olması birazcık sıkıntı. Çok fazla yapacak bir şey yok deyip burada bu bölümü sona eriyorum. Maçta görüşürüz arkadaşlar. Merhabalar tekrardan. Şu an Uruguay maçının hemen arkasındayız. Arkadaşlar bizim grubumuzda şu an e, Almanya Arabistan'ı iki sıfır şu an mağlup etti. E, Almanya'nın zaten Arabistan karşısında galibiyet alacağını biliyordum. Takım seçimine şöyle gidelim. Takımımız Hakan Çalhanoğlu, Ali Halil Enes dörtlüsü ileride. Orta sahanın göbeğinde Ozan Tufan, Orkun Kökçü. Merke, e, defans dörtlüsü ise Zeki Çelik, Merih Demiral, Çağlar Söyüncü, Rıdvan Yılmaz olacak. Kalede de Altay var. Takımı şöyle bildiriyorum arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun diyelim. Ve büyük gün geldi, çattı. Dünya Kupası başladı. Maçımızın saati şu an bir. Öğlen birde oynuyoruz. Biraz sıcak bir hava. Çimlerin güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Dakika üç, beş, altı gidiyor. Ee, dakika sekiz, on. Herhangi bir şey yok. Şu an herhangi bir, nasıl söyleyeyim, atak yok. Derken çıkarken kaptırdılar. Hakan Çalhanoğlu. Vina'da kaldı top. Coates. Roşet. Kaleci Roşet. Muslera niye yok bilmiyorum. Muslera. Muslera'da bir sıkıntım var acaba? Orkun. Vina. Coates. Vina. Gomez. Bentancur'a. Bentancur abi yapma. Bentancur güzel pozisyon buldu ama olmadı. Hakem bu arada Çinli. Wang Yi. Kendisi Çinli.
Muslera'yı görmediğime şaşırdım açıkçası. Muslera açıkçası sevindim de. Orkun bu arada kart yedi. Orkun'u hemen şöyle talimatlarından sertliği şöyle azaltalım. Allah'ın olur mu? Ortası Allah'ım Allah'ım Merih çok güzel vurdu, olmadı. Dakika otuz iki otuz üç. Vina. Cavani top bizde. Hakan Çalhanoğlu. Merih Demiral'a döndü. Demiral, Orkun Kökçü çok güzel gördü Enes'i. Enes vurur. Enes vurur. Kaleci Rochet. Muslera'yı aratmıyor şu an. Muslera hani beni gerçekten çok korkutuyordu. Çok güzel bir kurtarış tekrar Rochet'ten. Mükemmel kurtardı. Bir kornerde Hakan Çalhanoğlu vurdurmadılar. Ozan Tufan'da top. Hatamız tazelenecek. Hakan Çalhanoğlu Söyüncü. Halil yapma Halil, çevirseydin ya. Enes. Ozan Tufan. Enes. Offside'mış. Offside. Ben diyorum ne oluyor? Hemen bir kamera kontrolü. Ozan Tufan. Orkun Kökçü. Zeki Çelik'e döndü. Zeki Çelik Halil'e. Halil kaptı, alamadı. Vina araya girdi. De Cruz. Coates. Araujo. Rochet. İleriye havalandırdı Merih. Top bizde Orkun Kökçü. Zeki Çelik çok güzel havalandırdı. Ali Akman alır mı? Almadı. Rochet'te kaldı top. Şu an maç kafa kafaya diyebilirim. Halil çok güzel gördü. Enes, Enes'e vurdurmadılar. Hakem bayrağını kaldırdı. Enes offside. Rochet. Zeki Çelik'te kaldı top. Hakan Çalhanoğlu çok güzel gördü Ali Akman'ı. Ali Akman atar mı? Ali Akman attı golü ve bir sıfır dakika otuz dokuz. Ali Akman Dünya Kupası'nda gollerine devam ediyor arkadaşlar. Ali Akman'la golü bulduk. Çok iyi bu. Jimenez, Nico Lopez. Hapşuruk gelecek, kusura bakmayın. Zeki Çelik. <laughs> Çok pardon, kulaklıkla dinliyorsanız eğer şu an mefta almış olabilirsiniz. Çok özür dilerim. Coates, Nandes, Vina. Ortası ya abi yapmayın. Maxi Gomez nasıl vurduruyorsunuz orada ona ya? bir bir dakika kırk hemen cevap geldi. bir bir. Rochet topu havalandırdı. Nico Lopez, Nico Lopez vuramadı. Top bizde Enes. Enes de bir kart görmüş. Bunu hemen talimatlardan müdahale sertliği azalt diyelim. Bentancur abi yapma yapma. Offside inşallah offside'dır. Hadi lan Çinli. Kısık gözlerinde gol bakalım. Gör bakalım. Bu arada ırkçı şaka yaptık. Irkçı şaka yapmamıza rağmen gol iptal edildi. Çok iyi.
Yani arkadaşlar şaka yani, ırkçılık iyi bir şey değil. Eğer hani böyle bir düşünceleriniz varsa tavsiye etmem kesinlikle. Her insan biriciktir. Ozan Tufan, Merih Demiral, Orkun Kökçü, Ali Akman indiremedi. Nico Lopez, Jimenez, Araujo, Nandes, Maxi Gomez, Cavani'ye ama Merih Demiral izin vermedi. Enes, Jimenez. Yine bir uzun top Nico Lopez'e. Nico Lopez çok büyük bir alan buldu önünde. Nico Lopez, Altay. Böyle arkadaşlar hasta olduğum için demin durdurdum, kusura bakmayın. Ee, hapşurduğum için birazcık rahatsız oldum. Tekrar devam ediyoruz maça. Aldığımız yerden. Evet, ilk yarı bir bir sonuçlandı arkadaşlar. Böyle devam dedik. Dakika elli. Yani isteyen taraf biziz. Neredeyse ikiye yakın gol beklentimiz var. Cavani, bir dakika şöyle bir yardım isteyeceğim. Hatta yardım istemeyeceğim, kendim yapacağım. Olmuyor. Bakın şöyle orta dörtlü var ya. Orta dörtlünün hepsine zayıf ayak. Yine orta dörtlünün hepsine pres ve sert gireceğim. Yapacak bir şey yok. Ee, iki forveti de her zaman markajlayıp zayıf ayağına girip presleyeceğiz. Defanstan bazen pasla çıkmaya çalışıyorlar. Zayıf ayak ve yine presleyeceğiz arkadaşlar. Hatta şurada sarı kartlı oyuncuları var. Bak ona biraz sert girelim. Kart belki gördürtebiliriz. Dakika elli üç. Vina. Açtırmayın ortayı. De La Cruz ortayı açtı. Ozan Tufan Nico Lopez'e vurdurmadı. Jimenez. Bentancur. Altay. Bu arada offside. Çok iyi. Dakika altmışa giriyoruz. Enes Ünal'dan bir çok memnun değilim. Enes Ünal'ı değiştireceğim. Daha şöyle hemen yapalım. Çok zaman kaybetmeden. Halil'i Enes'in tarafına atacağım. Halil'in oraya, Cengiz'i Enes'in oraya, Cengiz'i atacağım. Burak Yılmaz yorgun. Burak Yılmaz'ı düşünmüyorum şu an. Yusuf Yazıcı ee, Orkun'un yerine girsin. Çünkü kart her zaman sıkıntılıdır. Çağlar'dan şu an memnunuz. Tam Çağlar diyorum. Hakan'dan şu an memnunuz. İyi bir oyun sergiliyor. Maça devam edelim. Jimenez açtırmayı ortaya açtırdı. Cavani offside. Çok rahat vuruyorlar bu arada. Rakibe karşı uyguladığımız şeyler hayata geçti. Kart. Hadi. Ver kartı kırmızıyı. Ver kırmızıyı abi. Kırmızıyı verdi be. Kırmızıyı verdi. Rakip on kişi dakika atmış. Hadi Hakan Çalhanoğlu. Bir de gol. Bir de gol. Hadi gol. Aman aman aman. Direği yaladı ya.
Kapandılar arkadaşlar. Şu an <clears throat> şöyle bir gireceğiz. Ee, bekler gelsin. Kaleyi gördüğümüzde vuracağız. Şöyle yapalım. Hatta hiç böyle bir taktiğe devam etmeye gerek yok. Taktik yükleyeceğim. Şurada benim bir yeni bir taktiğim var. Taktiğe geçeceğim. Ee, Ozan'ı şöyle atacağım. Aynen şu şekil. Halil oynayabiliyor. Halil Cengiz, Ali, Rıdvan. Böyle bu şekilde devam edeceğim. Taktiğimizi değiştirdik şu an. Dakika seksen bir. seksen üç. Aman bizim aleyhimize şu an şahsen. Lehimize değil. Dakika doksan artı dört verdi. Şöyle bir de oyuncu değişikliği yapalım. Buraya İrfan Can'ı alalım harbiden. İrfan Can iyi olur. Derken müsaade etmedi takım. Oyun. Uruguay'la bir bir berabere kaldık arkadaşlar. Hani hiç yoktan iyidir. Ne diyelim yani, yapacak bir şey yok. Beraberlik iyidir bizim için. Yani şurada şunu gördükten sonra insan e, yani parmaklarını ısırıyor açıkçası. Yani otuz beş şut, on dört isabetli şut, dörde yakın gol beklentisi, on dokuz korner. Yani mükemmel bir savunma oyunu ortaya koydu diyebilirim. Ee, Uruguay. Son, bu videonun var. Bu arada biraz böyle bir sıkıntı var herhalde. Kamera donuyor. Önümüzdeki maç Almanya maçıyla devam edeceğiz tekrar. Görüşmek Evet arkadaşlar, şu an Almanya maçıyla tekrar beraberiz. Takımı bildiriyorum. Hakan, Yusuf Orkun, Burak, Ali Halil, Rıdvan Söyüncü, Melih Zeki Altay. Yine on birimiz bu şekilde. Ee, hadi bakalım. Bu arada bu, bugün maçımız onda. Ee, hava durumu geçen maça göre biraz daha iyi. Bizim lehimize. Bu maçta mottomuz mutlak galibiyet arkadaşlar. Başka çaremiz yok. Bu maçı ya en kötü ihtimalle berabere kalmalıyız. Yani Almanya maçı zor bir maç. Grubun en güçlü takımı. Üst üste duran toplar derken Çağlar Söyüncü dakika yedi golü bulduk. Almanya karşısında bir sıfır öndeyiz. Almanya takımının e, lisanssız oyunculardan kurulu olması onları bence kötü yönde etkiliyor. Yani Almanya benden bu şekilde gol yemez diye düşünüyorum. Neyse, belli olmaz. Winter, çünkü Hollanda, Hollanda'daki maçta yenmiştik. Söyüncü, Çağlar Söyüncü.
Yusuf Yazıcı mükemmel gördü Ali. Ali Atonu. Ali Atonu. Ali Atonu mükemmelsin Ali. Harikasın Ali. iki sıfır dakika dokuz. Çok iyi başladık. Hiç bu kadar beklemiyordum. Ama geçen maçlarda söylediğim gibi arkadaşlar, bize karşı kapanan takımlar olmadığı zaman çok daha etkili oluyoruz. Bize karşı kapanan takım değil, bize karşı gol atma isteğiyle üzerimize gelen takımlar lazım. Neyse, belki de ondan dolayıdır. Winter. Merih'te kaldı top. Çağlar Söyüncü kaleye Altay'a döndü. Altay Merih'e. Merih Zeki'yi gördü. Zeki Çelik. Alt taraftan bindiriyor. Zeki Çelik çok güzel getirdi. Ali Akman direkten döndü top. Ne oluyor? Çağlar Söyüncü. yedi şut üçü kaleyi buldu. bir nokta on, bir nokta yirmi iki gol beklentisi. Belirli şu an Almanya'yı eziyoruz. İnşallah böyle gider maç. Böyle varsınız diyelim. Moralleri daha yerine gelsin arkadaşların. Hakan Çalhanoğlu. Burak Yılmaz'a. Burak Yılmaz. üç oldu ama bakalım hakem iptal edebilir. Offside olabilir. İnşallah geçerlidir maç. Bak, gol. Gol geçerli. üç sıfır. otuz dakikada üç gol. Her on dakikada bir gol. Hakan Çalhanoğlu. Çağlar Söyüncü direkt. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Out. İlk yarıyı bu skorla bitirebiliriz. Çok iyi olur bizim için. Hakan Çalhanoğlu. Çağlar Söyüncü be. Çağlar Söyüncü be. dört oldu. Dakika kırk dört. Her on bir dakikada bir gol. Arkadaşlar dört sıfır. Hiç bu kadar beklemiyordum. Almanya'yı perişan ettik şu an. Dediğim gibi taktik bize karşı gelip gol arayan takımlara karşı çatır çatır işliyor. Orkun Rıdvan'ı gördü. Rıdvan ortası Ali Akman. beş olsaydı keşke. İnsanoğlu böyle doymuyor. beş olsun, altı olsun, yedi olsun istiyor. Brezilya'nın ucunu alabilecek miyiz bakalım. Hemen moda girdik. Bir hapşuruk daha geliyor. Durduruyorum. Arkadaşlar maçı durdurmamışım, kusura bakmayın. <laughs> Hapşuruk bir anda gelince. Güzel bir haberim var size. Buradan görüyorsunuz. Çağlar Söyüncü muhtemelen gol oldu. beşi bulduk. Dakika elli üç. Hemen şöyle devam ettirelim. Evet, gol beş. Çağlar Söyüncü hat-trick yaptı arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Ee, rekortman taktik diye girerseniz benim kanalıma taktiği göre, görebilirsiniz bu taktiği arkadaşlar. Bu taktikte Paris Saint Germain'de e, Ramos yirmi altı gol. E, Manchester United'da Rafael Varane yirmi küsur gol atmıştı. Yani stoperler iyi gol atıyor. Öyle söyleyebilirim size. Dediğim gibi Almanya'nın e, oyuncuları şu an lisanssız. İsimlerini söylemeye gerek yok. Şu an Almanya atakta.
beş sıfır. Of. Ya bu gol beşine birden bedel, mükemmel bir gol yedik arkadaşlar. beş bir. Almanya şu an bastırıyor. Aman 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 Rıdvan, aman Rıdvan. Yapma Rıdvan. Evet, kırmızıyı gördük. Dakika elli altı kırmızıyı gördük arkadaşlar. Ee, şu taktiğe geçeceğim. Taktik yükleden ben şu taktiğe geçeceğim. Buradan e, Burak Yılmaz'ı arkaya atacağım. Ali Akman'ı şuraya. Zeki Çelik sen buraya gel abi. Mert Müldür, Burak Yılmaz. Ve kartlı oyuncuları da yavaştan çıkaracağım. Ee, Cengiz. Halil değişikliği yapalım şu şekilde. Ee, Ozan Kabak. Çağlar Söyüncü değişikliği olsun. Yusuf Yazıcı yerine de bakalım dört değişiklik hakkımız var diye biliyorum ben. Nerede nerede neredesin? Ozan Tufan, Yusuf Yazıcı. Ha, değiştiremiyoruz. üç diye üç hakkımız var. <laughs> Mert Müldür. altıyı bulduk. Dakika elli sekiz. Bir kişi eksiyiz ama goller gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar durdurmak zorundayım. Kusura bakmayın bir dakika. Evet arkadaşlar şu an geldim. Kusura bakmayın biraz e, durdurmak zorunda kaldım maçı. Hastalık olunca yani hapşur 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 hapşur. Hem konsantrasyonumu kaybediyorum hem adam akıllı konuşamıyorum. Neyse. Çok bekletmeden maça geçelim şöyle. Maç altı birdi. Dakika altmış beşti. Şöyle devam edelim. altmış yedi altmış sekiz ilerliyoruz. <clears throat> yetmiş beşe doğru geldik. İlk değişikliğe gideceğim. Dakika altı, altı bir diyeceğim. Hadi değişikliğe gidemem. Kafada kalmadı ki. Bütün değişiklikleri yapmıştım zaten. Dakika seksen. Bu maç böyle biter muhtemelen. Orkun. Zeki'ye Zeki döndürdü. Ve bir penaltı. yedi bir. yedi bir geliyor. Bu yedi birin ayak sesleri. Almanya hezimetle muhtemelen tanışacak. altı birde bir hezimetti zaten. yedi birde bir hezimet olacak onlar için. Hadi Hakan. Hadi Hakan'ım. At onu be. Hadi Hakan'ım. Hakan yedi bir. Mükemmel bir skor. Bu arada Brezilya maçı yedi bir miydi yedi sıfır mıydı ya? Şu an tam hatırlayamadım. Öcünü aldık sayılır Brezilya'nın.
Dakika seksen yedi. doksan artı iki derken maçı bitirdik arkadaşlar. yedi bir kazandık. Almanya'ya karşı hiç beklemiyordum. Gerçekten yani mükemmel bir maç oldu benim için. Harika bir e, şey. Yani üzerine koymalıyız falan filan dedik ama şöyle bakalım kadromuza. Rıdvan Yılmaz cezalı, onun yerine böyle Zeki'yi atacağız. Zeki'nin oraya nerede Mert'i atacağız. Yani şöyle devam ederiz. Yorgunluklar şu an kötü ama üç gün var. üç güne kendilerini toplarlar muhtemelen. Evet arkadaşlar, Arabistan maçında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Arabistan maçı öncesindeyiz şu an. Bakalım Almanya Uruguay maçı kaç kaç sonuçlanacak derken bakamıyoruz. Çünkü ikimizin maçı da aynı saatte. Rıdvan Yılmaz cezalıydı. Rıdvan Yılmaz'ı kadrosu bıraktık şu an. Şöyle Zeki Çelik'te bir şey var. Nasıl söyleyeyim size? Biraz yorgun. Sakatlık riski yüksek. Onun oraya oynatacak şu an kimsemiz yok. Mert Müldür'ü bu tarafa atacağım. Yapacak bir şey yok. Zeki Çelik burada başlayacak. Bu şekilde bir şeyler yapacağız. Yusuf'u bile çekebilirim aslında o tarafa. Yani denenebilir aslında. Neyse, çok fanteziye girmeye gerek yok. Sıkıntı olursa deneyeceğiz. Arkadaşlar takım yine bu şekilde olacak. Orkun Yusuf, Hakan, Burak Ali Halil. Burak Ali Halil olmasın. Enes'i atalım. Şöyle yapalım. Takımı bildiriyorum. Yani kart görmem de çok sıkıntı olacak. Çünkü kart cezalısı oyuncularım da fazla olacak böyle giderse. Ama hani taktiğim birazcık nasıl söyleyeyim size. Karşı rakibi e, oyundan düşürmeye, sert oynamaya yönelik. Öyle olunca <laughs> ister istemez bir sertlik oluyor. Yani bir kart görme oluyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Alman. İlk korner onlar kullandı. Al-Mufallat. Nasıl bir isim lan bu? Madu. <clears throat> Arkadaşlar hani ırkçılık mırçılık falan değil kesinlikle yaptım. Yanlış anlamayın. Fakat hani Suudi Arabistan'a karşı yani içimde anlamsız böyle bir e, sevgisizlik var. Yani bir gram sevemiyorum arkadaş adamları. Neyse, bunu da belirtmiş olalım. Bu arada mükemmel bir hamle Haşhavi'den. Hakemimiz bu arada nereli bilmiyorum. Gommo Dauda. Siyahi bir hakem. Afrikalı. Orkun Kökçü'ye döndü. Orkun Kökçü'yü ortaya açtırmadılar. İzos. Nasıl bir isim bu? Hakan Çalhanoğlu. Aman aman aman. Merih çok güzel vurdu. Out.
Afganam, Muvallat, Afgahanam, Al-Muvallat, Otayf, Aşavi, Ghanam, Muvallat, Yusuf'ta kaldı top. Enes Ünal, at onu Enes, mükemmelsin Enes. Yusuf Yazıcı şöyle. Gel. Oynama diyelim. bir sıfır dakika on. İzos, Salman, İzos, Madu, İzos, İleriye Salem'e, Salem, Zeki, Zeki ne yapıyorsun Zeki? Dikkat. Salman, Majbat. Allah'ım ne oluyor ya? Nasıl bir pozisyon verme şekildir bu ya? Gol beklentileri kafa kafaya. Al-Muvallat. Bir hapşuruk yine geliyor. <coughs> Pardon. Ben harbiden şifayı çok sağlam kapmışım arkadaşlar. Bugün maç var biliyorsunuz. Bugün pazar günü çekiyorum videoyu. Bir önceki videoda pazar günü çekmiştim. Bugün hani bitsin Dünya Kupası ve yeni bir kariyere başlayayım diye böyle hızlı hızlandırdım. E, derbi var diye de nasıl söyleyeyim size. Çok güzel gol oldu inşallah. İptal olmaz gol. Hani derbi olduğu için de herhangi bir gribal enfeksiyon hapı atmıyorum. Çünkü uyutur beni muhtemelen. Bu arada iki sıfır oldu arkadaşlar. Uyutsun istemiyorum. Ondan dolayı bu arada iki bir. Ama Arabistan beni şaşırtıyor. Almanya'dan iyi oynuyorlar. Öyle söyleyeyim. Bakalım. Hemen videomuzda herhangi bir sıkıntımız, bir şeyimiz yok. Ee, kameramız çalışıyor. Mert Müldür, Ali Akman. Top onlarda kaldı. Top tekrar bizde, Zeki Çelik. Zeki Çelik sağ taraftan bindirdi. Halil'i gördü. Halil Orkun'a, Orkun Hakan'a. Hakan Halil'e. Halil çevirdi. Enes Ünal. Bakalım gol geçerli mi? Offside beklentisi var. Gol iptal edildi arkadaşlar. iki bir hala. üç bir olmadı. Uf, yorgun. Zeki yorgun. Orkun kullandı. Tekrar Orkun'da kaldı. Orkun ortasını açtı. Halil vuramadı. Top tekrar bizde. Zeki Çelik. Yusuf Yazıcı'dan Yusuf Yazıcı mükemmel gördü. Aman aman aman. Aslında kaleci de açmıştı. Enes'in şanssızlığı diyelim artık.
Melih güzel vurdu. Out. Bu arada gol beklentimiz iki kırklara kadar ulaştı. Soyunma odası. Memnunum diyelim ama şöyle bir bilgi değişiklik yapacağım arkadaşlar. Okay Yusuf yapacağım. Zeki'nin yerine buraya nerede bizim arkadaşımız? Kaan Ayhan'ı alacağım. Mecburum çünkü yorgunlar bayağı. Başka böyle yorgun olan var mı? Şu an oynayabilirler arkadaşlar. Şu an şöyle devam etsinler. Oyuncularımızın kondisyonuna falan da dikkat etmemiz lazım. Bu arada iki bir. Yani gol olmasın. iki bir öndeyiz. Kesin çıkıyoruz zaten bu skorla. Almanya, Uruguay bir bir oldu maç. Uruguay da o skorla çıkar. Halil, Halil, Ali Akman, Ali Akman. Allah'ım gol zannettim. Outmuş. Gol zannettim gerçekten. <laughs> Out oldu. Taif mükemmel vurdu. Altay mükemmel çıkardı. Arkadaşlar hani yine belirteyim. Eksik olduğum noktaları görürseniz belirtin yorumlarda. Ee, ya da işsiz kariyere mi başlayayım? Hangi takımla kariyer açayım? Bana belirtin. Ee, niye? Çünkü sizin düşüncelerinize önem veriyorum. Bu arada Hakan'la üçü bulduk. Kaan Ayhan da girdi, asistini yaptı arkadaşlar. Dakika yetmiş bir. üç bir oldu maç. Hakan Çalhanoğlu. Merih Demiral vurdu. Out. Gol beklentimiz dörtlere kadar yaklaştı. Bayağı yorgunlukları arttı. Değişiklik zaten yaptık. Ozan Kabak. Çağlar Söyüncü yapacağım. Şöyle değiştirelim. Hakan Çalhanoğlu. Merih vuramadı Merih. Ozan, Ozan diyorum pardon. Orkun Kökçü. Orkun Kökçü orta açabilecek mi? Açtı ortasını Enes. Ünal aman direkt, direkt, direkt. Arno taça attı. Dakika seksen. Mert Müldür, Merih Demiral. Hakan Çalhanoğlu bayağı yorgun. Onları bir dinlendirmeye alacağım. Yani antrenman yapmayacak oyuncuları bir dinlendirmeye alacağım onları. Soyunma odası diyeceğiz. Maçı üç bir kazandık arkadaşlar. Gruplardan çıktık. Biz yine şöyle bakalım hemen gruplara. Şöyle bakalım hemen. Ee, Lig Kupa diyelim. Bakalım. Biz çıktık gruplardan. Öteki maçları bekleyeceğiz. Şöyle bakalım. Türkiye Grup F'deki Grup F'nin ikinci sırasındakiyle karşılaşacakmış. Bakalım Grup F'ye. Pardon bir dakika, gözüm ağrıdı çok. Dünya Kupası Grup F F F. Evet, şu an ikinci olabilecek arkadaş.
İkinci olabilecek arkadaş kim biliyor musunuz bu grupta? Ya Güney, ya muhtemelen Güney Kore olacak. Güney Kore ile karşılaşacağız arkadaşlar. Öyle görünüyor. Güney Kore İngiltere ile maç yapacak. Jamaika Arjantin'i yenerse bile, çünkü dört eksi dört avarajı var. Güney Kore ile muhtemelen karşılaşacağız arkadaşlar. Diyelim. E, videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ediyorum. Bugün iki video gelecek. Hani bir, bir tanesi zaten geldi. Şu an izleyebilirsiniz muhtemelen. Bunu da şimdi atacağım. E, derbiden önce muhtemelen hazır olur. Çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın videoyu. Abone değilseniz abone olun. E, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Biraz hastayım, kusura bakmayın.